Merhaba Fal Dünyası izleyicileri. Bugünkü burç yorumumuzda kahve falında Boğa burcunun falına bakacağız. Aralık ayının ilk iki haftasında Boğa burcunu kahve falında neler bekliyor? Hep beraber bakalım. Boğa burçlarına yüksek meblağda para geliyor. Bu ikramiye olabilir. Maaş olabilir. Maaşta artış olabilir. Boğa burçlarının içi çok sıkıntılı. Gitmek istedikleri herhangi bir türbe varsa türbe ileri gezecekler boğa burçları. Boğa burçları bu dönemde özellikle bu iki hafta yediklerine içtiklerine dikkat etsin arkadaşlar. Çünkü ya kolesterolleri ya da tansiyonları yükselecek. Yüksek tansiyondan dolayı hastaneye kaldırılabilirler. Boğa burçları bir hafta içinde çok fazla gezmeye gidiyor. Boğa burçları kadınları için bu kadınlar günü gibi, altın günü gibi. Büyüklerini ziyarete gidecekler. Uzun zamandır gitmedikleri huzur evinde bulunan yaşlı kişiler varsa onları ziyarete gidecekler veya tanımadıkları huzur evlerindeki kişileri ziyarete gidiyorlar. Boğa burçlarının içlerinde tuttukları dilek var. O dileklerinin kabul olduğu bir hafta içinde, şu 10 gün içinde olacak tuttukları dilekleri kabul oluyor. Anıtkabir'e gidecek olan boğa burçları var. Yüklü bir para geliyor ama bu gelen yüklü para geldiği gibi de gidiyor ama yatırım amaçlı olarak gidiyor. Kaybetmiyorlar bu parayı. Yatırıma kullanıyor. Tarla, ev, araba gibi gayrimenkuller alacaklar. Boğa burçları 10 günden sonra çok güzel bir hayata başlıyorlar. Sıkıntıda olanlar. Kararsız kaldıkları konularda net kararlar alıyorlar.
Sevinçli gözyaşları var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şurada. Şurada. Bir haberi çok sevinecekler. Büyük sevinçli gözyaşları var çünkü. Uzak yoldan gelecek misafirleri var. 3 kişi, karı koca ve çocuk. Erkek çocuğu olan misafir şehir dışından geliyor. Bu da muhtemelen haftaya çarşamba günü. Şimdilik bu kadar arkadaşlar falınız. Eğer falınız çıktıysa yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.